점프하는 게 많아요. 파이팅!
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün herkes benim gibi biraz gergin görünüyor. Bu nedenle Show TV'nin cumartesi sürprizinde rastladığımız Jimin hakkında konuşup kafa dağıtalım dedim. Ünlülerin düşmanları gösterilirken bizim düşmeleriyle ünlü Jimin'imiz gösterilmesi olmaz. Daha önce de ekranda gösterilmişti, yine bahsetmişler. Başta adamın BTS demesi olmasa her şey daha iyi olacaktı ama sonrasında düzeltmiş neyse ki.
Koreli BTS grubunun sakar üyesi Jimin'in düşmeleri pek meşhur.
音楽への才能も情熱も。
Koreli BTS grubunun sakar üyesi Jimin hemen her konserinde düşmenin bir yolunu buluyor.
Acayip şirin bir varlık değil mi bu çocuk? Oturduğu yerde yere kapaklanıyor. Üyeler bile alışmış bu haline, tepki vermiyor. Jimin de dahil gülüp geçiyor herkes. Bol bol sevinçle güleceğimiz günlerimiz olsun. Yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum iyikilerim.